Bugün 2 Mart 2022 Çarşamba, Ay Balık burcunda seyrini sürdürüyor. Daha duygusal ve hassas olabiliriz. Merhamet ve yardımseverlik duygularımızı daha yoğun yaşayabiliriz. Sezgilerimiz ve şifa yeteneğimiz de güçlü olabilir. 19.32'de Merkür ve Satürn kavuşuyor. Hayata dair önemli kararlar verebiliriz. Ciddi iletişimler ve anlaşmalar söz konusu olabilir. Otorite konumundakilerin veya kurumların önemli açıklamalarını ve kararlarını duyabiliriz. 19.42'de Ay ve Uranüs arasındaki uyumlu açı, duygusal anlamda olumlu etkilenebileceğimiz beklenmedik sürprizlerle karşılaşmamızı sağlayabilir. 20.34'te Jüpiter ile etkileşimde olan bir yeniay gerçekleşecek. Yüksek enerjili olanlara çok şanslı fırsatlar getirebilecek bir yeniay yaşayabiliriz. Bu akşam saat 21'de yeni ayın enerjilerini değerlendirerek 3 dileğimizi gerçekleştirmek adına Esmalarla Mandala çalışmasını gerçekleştireceğim. İlgilenenler 0506 091 68 66 nolu hattımızdan arayarak bilgi alabilirler. Bugün saat 15'te Instagram'da canlı yayında yeni ayın ajandasından ve burçlara etkisinden bahsedeceğim. Sizleri yayınıma beklerim. Çok şanslıyım ve sürpriz güzellikler yaşıyorum olumlamasını yapabilir. Ya Mubtin Ya Muid esma terkibini 181 kere zikredebiliriz.